Sevgili dostlar merhaba. Bugün Türk Edebiyatı'nın büyük ustalarından Yaşar Kemal'in Dağın Öte Yüzü üçlemesinin ilk kitabı olan 1959 tarihli Ortadirek üzerine konuşacağız. Bu roman Yaşar Kemal'in kendine has destansı anlatımıyla Anadolu insanının çetin yaşam mücadelesini gözler önüne seriyor. Aynı zamanda sadece bireysel bir hikaye anlatmakla kalmıyor, büyük bir toplumsal gerçekliği de barındırıyor. Öyleyse gelin romanın olay örgüsüne, karakterlerine, temalarına ve Yaşar Kemal'in eşsiz anlatımına birlikte göz atalım. Eskiden her evde bir takvim olmayan zamanlarda neyin ne zaman hasat edileceğini insanlar nasıl biliyorlardı? Döngele, birazdan ne olduğuna dair bazı görüntüler paylaşacağım. Western filmlerinde mutlaka denk gelmişsinizdir. Yaz sonlarında ortalıkta yuvarlanmaya başlayan döngele çalısı pamuk hasadı zamanının geldiğini haber verirmiş.
Hello.
Akşam okundu mu? Ne?
Köyün en yaşlısı Koca Halil her sene döngeleleri gözler. Döngeleler ortaya çıkınca hemen muhtar sefere gelir. Muhtar da köyü hazırlar. Tüm köy Çukurova'ya pamuk işçiliğine, mevsimlik işçi olmaya iner. Roman Çukurova'ya pamuk toplamaya giden Yalak köyünün zorlu yolculuğunu anlatıyor. Bu arada sanıyorum ki burası bir avşar köyü çünkü at hırsızı var köyde. Ben de bir avşarım. Biz avşarlar birbirimize at hırsızı diyebiliriz ama başkalarına dedirtmeyiz bu arada. Köylüler her yıl olduğu gibi yayladan ovaya inerek pamuk işçiliği yapacak ve geçimlerini sağlayacak. Ancak bu yolculuk yalnızca fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda insanın doğayla, toplumla ve kendi iç dünyasıyla verdiği bir savaşın da simgesidir.
Koca Halil döngeleyi kapıp muhtara gelecekken bu haber etme işini biraz savsaklar. Çünkü o artık çok yaşlı. Çukurova'ya günler süren bu yayan inme sürecine mümkün değil, dayanamaz. Atı olan köylülerden biri müsaade etse mesela işte Koca Halil at sırtında inse pamuğa, o zaman olur. Bunun için Koca Halil eski dostu rahmetli İbrahim'in oğlu Uzunca Ali'ye gelir. Açıkça söyler gibi söylemez gibi köylü usulü at mevzusunu açar. Ali kabul eder. Kabul eder ama Ali'nin bir de yaşlı annesi var, Meryemce. O bu yola yayan dayanabilecek mi? Dayanamazsa ata yaşlı Küheylan'a Halil biniyor. O zaman Meryemce ne olacak? Köy yola koyulur. Yalak köyü yola koyulur. Küheylan'ın sırtında Meryemce var önce. Ne de olsa kocası bu atı onun için çalmış zamanında. Uzunca Ali'nin vicdanı el vermez. Koca Halil de Küheylan'a bindirir. Meryemce çok öfkelenir çünkü Küheylan ancak Meryemce'yi zar zor taşıyan yaşlı bir at ve üstelik kocasının güzel hatırası. Yolculuk boyunca köylüler açlıkla, susuzlukla, sıcakta bayılan çocuklarla ve insanüstü bir çabayla yürüyen yaşlılarla mücadele eder. Köylüler zor koşullar altında ilerlerken hayatta kalma mücadelesinin ağırlığı her bir karakterin ruhuna işler adeta. Küheylan ne yazık ki daha fazla dayanamaz ve ruhunu teslim eder. Yolun devamında Meryemce'yi sırtında taşımak zorunda kalır Uzunca Ali. Geride kalırlar. Uzunca Ali'nin yaşadığı ikileme değinelim. Koca Halil'i Küheylan'a bindirmezse Koca Halil belki de ölecekti. Bindirirse Küheylan ölecek ki öldü. Bunun gibi pek çok ikilem var romanda. Örneğin köylü bu zorlu yolculuğa katlanıyor çünkü yörenin zengini Adil Efendi'ye borçları var. Katlanmazlarsa Adil Efendi donlarına kadar, çuvaldaki bulgura kadar alacak. Köylü aç kalacak. Katlanırlarsa o da apayrı bir zulümlü süreç. Koca Halil döngeleyi muhtara haber vermezse köy Çukurova'ya geçinecek ve diğer köyler çoktan pamukları toplamış olacak. Yalak köylülerine gerek kalmayacak yani. Köy para kazanamayacak. Ama haber verirse de bu yolu sağ atlatması çok güç. Bu ikilemlere denk geldikçe bir tragedya okuyorum sandım açıkçası. Çok etkilendim. Tabii Koca Halil'in ve köyün bilmediği bir şey var. Muhtar Sefer'in toprak ağalarıyla bir çıkar ilişkisi var ve köylünün Çukurova'ya geçinmesi onun işine geliyor. Çok fazla detay vermiyorum.
Buralarda özellikle ileride adını sık duyacağımız bir karakter var. Taşbaşoğlu. Ona da mutlaka değinmek gerek. Bakalım köylü Çukurova'ya vaktinde inebilecek mi? Uzunca Ali ve ailesi onlara yetişebilecek mi? Muhtar Sefer amacına ulaşabilecek mi? Daha fazla detay vermiyorum. Devamını merak edenlere bırakıyorum. Gelelim bu destansı üçlemenin ilk kitabı olan bu roman hakkında bir şeyler söylemeye. Roman bir varış noktası sunmaz. Tam anlamıyla bir yolda olma hikayesidir. Yaşar Kemal burada hem bir yolculuğu hem de toplumun alt sınıflarına dayatılan ağır yaşam şartlarını anlatır. Her karakter Anadolu'nun toplumsal yapısının bir parçasını temsil eder. Yaşar Kemal bu karakterler aracılığıyla hem bireysel dramları hem de toplumun sınıfsal ve ekonomik dinamiklerini ortaya koyar. Köylüler ağaların ve büyük toprak sahiplerinin insafına kalmış. Çukurova'ya çalışmaya giden köylülerin emeği sömürülür ve hayatları güç sahiplerinin insafına bağlıdır. Bu durum feodal düzenin acımasız bir eleştirisi niteliğindedir. Romanın en çarpıcı yönlerinden biri köylülerin yaşadığı zorluklardır. Açlık, susuzluk, hastalık ve ağır çalışma şartları altında ezilen insanlar hayatta kalmak için mücadele etmek zorundadır. Roman boyunca süren yolculuk yalnızca fiziksel bir göç değil, aynı zamanda köylülerin kaderlerinden kaçamayışını da simgeliyor gibidir. Onlar her yıl aynı yolu yürür, aynı çileyi çeker ve döngü tekrar eder. Yaşar Kemal'in dili Anadolu'nun destansı anlatı geleneğini modern romana taşıyor. Ortadirek de bu anlamda edebiyatımızda özel bir yere sahip. Doğayı adeta yaşayan bir karakter gibi anlatıyor Yaşar Kemal. Rüzgarın uğultusunu, toprağın sıcaklığını, insanların doğayla mücadelesini onun betimlemelerinde somut bir şekilde, gerçek bir şekilde görüyoruz. Yaşar Kemal'in halk hikayeleri, türküler ve efsanelerle kurduğu bağ romanın atmosferini güçlendiriyor. Köylülerin hikayeleri onların dünyasını daha gerçekçi ve etkileyici kılıyor. Roman Demokrat Parti'nin ilk yıllarında Türkiye'nin kırsal bölgelerinde yaşanan sosyoekonomik gerçekleri yansıtıyor. O dönemde köylüler toprak sahiplerinin ve büyük çiftlik sahiplerinin kontrolü altındaydı. Köylü topraksızdı ve köylünün toprak sahibi olmaması için adeta bir çaba vardı. Yaşar Kemal bu düzenin adaletsizliğini romanlarında sıkça ele alır. Bu düzen onları kısır bir döngü içinde tutarken köylüler bundan bir türlü kurtulamaz. Bu aslında Türkiye'nin modernleşme sürecinde yaşadığı sancıların bir başka açıdan ve acı bir açıdan yansımasıdır. Yaşar Kemal'in Ortadirek romanı Anadolu insanının kaderini, emeğini, sömürülmesini ve hayatta kalma mücadelesini destansı bir dille anlatıyor. Roman yalnızca bir köylü grubunun yolculuğunu değil, bir toplumun ezilmişliğini ve dayanışmasını da gözler önüne seriyor.